Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Konya'dayız. Ya Allah Bismillah diyerek çıktık yola. Konya otobanında hafiften verdik bir mola. Bir sürü gördüm. Gördüğünüz gibi değerli dostlar sürü yatıyor. Ee, son zamanlarda biliyorsunuz güzel ülke, kardeş ülke Afganistan'dan da kıymetli çalışma arkadaşları geliyorlar. Nasılsın kardeşim? Selam. Sen nereden çıktın? Dayı mı?
Çanta, dayı çantayla çıktım.
Dayı mı?
Dayı.
Dayı.
Dayı dayı.
Şöyle bir gözümün içine bakarak dayı.
Dayı.
Ula bizde dayı elli yaşının üstüne diyorlar. Yaş kaç?
Neyse. Ya.
elli yaşın üstüne dayı diyorlar ya.
Ben mi? Ben elli yaşındayım.
Ben ben.
Sen mi?
He.
Ya sen çocuk gibi gözüküyor ki.
Ciddi mi söylüyorsun?
Ee.
Sen en son aynaya ne zaman baktın lan? He?
Yeni baktım ki.
İsim ne?
Nekip.
Nekil.
Ee.
Nekil sen şu yerine bir gir bakayım, nereden geldin? Nereden geldin?
Çantayla bu yanda kafe var.
Oradan bir gir deminki yere, cama bir geç. Cama geç. Ay Nekil ay. Değerli dostlar sıcak tabii, Konya yatıyor. Aslanım. Sürü, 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 sürü. Abo! Bir dur lan. Bir dur. Bunlar gaza geldi ha. Sürüyü götürseler haberin olmayacak diyecektim. Coştu. Şimdi değerli dostlar burada mola verdim ya. Bu isim ne?
Nekip nekip.
Nekip var ya, direkt kafadan dedi ki dayı gel çay iç dedi. Çay var mı içeride?
Yok koyayım ki yine koyacağım ki.
Ha çay koyacaksın. Burası senin malikane mi?
Evet.
Gel şöyle kafayı bir çıkar hele. Seni cam güzeli seçtim.
Tamam abi.
Tamam mı? Eyvallah. E şimdi yattın gece içinde, adam buradan taktı motoru, sürdü götürdü seni.
Götürüyor yavaş yavaş bir yere koyacağız.
<laughs> Öyle mi? Davar ne olacak?
Davar salıyor.
He?
Salıyor buraya.
Kaç tane köpek koruyor?
On tane.
on tane köpek var değerli dostlarımız.
Evet.
Burada yatıyorlar kardeşim. Kaç kişilik yatakhane? Oho, mutfak var. Tuvalet var.
Her şey var.
Duşakabin var.
Her şey var.
Işık var. Televizyon var. Klima var. Buzdolabı var. Çamaşır makinesi var. Bulaşık makinesi var. Elektrik süpürgesi var. Ulan birine de itiraz et.
Her şey var. Gel gel her şey var abi, her şey var.
Her şey var mı diyor.
Var var.
Şöyle Afganca bir şarkı türkü var mı?
Yok şarkı yok.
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 Türkü?
Türkü de yok.
Pop?
Bilmiyorum.
Arabesk?
Hiç bilmiyorum abi.
Rap?
Bilmiyorum bilmiyorum.
Hiçbir şey.
Bilmiyorum.
Kaç tane var şimdi?
bin üç yüz mal var.
bin üç yüz tane mal mı var burada?
Evet.
Sayarım bak.
Say.
bin üç yüz tane mal var değerli dostlarımız. E, ne yapıyorsunuz? Ete mi gidiyor? Süte mi gidiyor? Yüne mi gidiyor?
Hepsine gidiyor.
Hepsine gidiyor.
Evet.
Hayvan yattı ya, havada sıcak. Siz de hafif hafif gitmişsiniz, doğru mu?
Evet.
He? Çoluk çocuk var mı?
Var.
Afganistan'dalar mı?
Evet.
Eyvallah. Oo, hareketlere bak bak. Yap bakalım. Bir dur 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 dur. Dur dur. Uzun eşek oynarsınız ya değerli dostlar. İn bakayım kardeş. Ulan bizi atmasın.
Yok.
Abi bu da korkuyor.
Bak şimdi var ya, adamla bizim aramızdaki hareket, ben bundan muhtemelen en az iki kat güçlüyüm. Gücü kuvvetin nasıl?
Küçük be küçük.
El enseye gelir misin şöyle?
Evet evet boya geliyor.
Bak ama adam atlıyor pat diye, bak biz atlayamadık. Bir de atla bakayım.
Nereye bile?
Kilo var ya başa bela ya. Heh, evet.
Biliyor musun?
Dur bakayım ya, ben niye yapamadım? Kaç. Kaç. Artistlik yapma hayvanı. Mouse'dan oradan hayvana bağırdı. Hayvana bağırdı, hayvan kaçsın diye. Kızım sen sakin ol. Hareket çekiyor. Bizi boşa düşürttürecek bu.
Ayaklar açık kasa abi. Sen bundan da bilmiyor ki abi.
Nasıl?
Ufak ufak ayaklar.
Ayaklar ufak.
Evet bak bana. Hı.
<laughs> Bir daha. <laughs> Yap bakayım.
Gördün mü? Heh.
Oho, in bakayım. Hayvan ama ses yaptırma hayvan.
Yok yok ses bir şey yapmıyorum. Hadi be. Heh.
Ha. Şimdi oldu.
Aha. Şimdi oldu vallahi.
Ama dikkat et abi.
Ne?
Dikkat et bu işe.
Ne, ne yapacak? Ne yapacak?
Düşüyor. Düşüyor. Kaç kaç kilo musun sen?
Düşür orada. Kaç kiloyum?
He.
yüz on.
yüz on P P
Sen? Sen? Ne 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 bir daha söyle.
Ben
İkinizi toplasan yüz on kilo anca ha.
<laughs> anca çıkar.
E, eyvallah. Evet değerli dostlarımız, vallahi hiç istifini bozmadı. Bakımlı eşek ha. Sen nereye?
Şey yok.
Yok.
Arkaya arkaya.
Yok. Öne bin öne, ben öyle arkama kimseye bindirmem. Yeter ulan. Abi eşeğe haksızlık yapmayalım, ben indim abi. Evet değerli dostlarımız. Kaç tane koyun var dediniz?
bin üç yüz abi.
bin üç yüz tane koyun.
Evet. Dokuz tane köpek var. İki tane eşek var. Bir tane erkek var.
dokuz tane köpek.
Evet.
iki tane eşek, bin üç yüz tane koyun, bir tane de erkek var değerli dostlar. Erkek nerede diye sorarsanız yaklaş Muratçığım. Evet, erkeğe doğru gidiyoruz. Hiç istifini bozmuyor. Evet. Aha size erkek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.